Bir bakabilir misiniz? Polis memuruyuz. Yaklaşın bakın.
Merhabalar. Biz Adana Emniyet Müdürlüğü adına bilgilendirme yapmak için geldik.
Merhaba.
Evet.
Kapıdan satışlarla ilgili kapınıza gelerek size satış yapmaya gelen şahıslara güvenmeyin.
Hı hı.
Onlara bilgilerinizi vermeyin.
Hesap numaranızı falan vermeyin kesinlikle.
Şöyle de aile güvenlik rehberlerimiz var.
Teşekkür ederim.
Mesela fal bakacağız diyorlar, falcılık adı altında.
Doğru söylüyorsun. Çok ilaçlayanlar da oldu zaten.
İçeriye giriyorlar. İçeri ondan sonra fal bakma bahanesiyle. Ondan sonra ne bileyim bir su istiyorlar. Suyun içerisine falan hap atıyorlar.
Evet. Doğru, doğru.
Ondan sonra bayıltıyorlar. Bayılttıktan sonra da tabii evinizde işte altın olsun ne olursa olsun hepsini alıp çekip
Evet.
Uyarıyor polisler.
gidiyorlar yani. Ondan sonra çok dikkat edin.
Dolandırıcılara karşı.
Ya tabii ki teşekkür ediyorum gelip bilgilendirdiğiniz için. Allah razı olsun, ne diyelim.
Sizin başınıza böyle bir olay geldi mi?
Benim gelmedi de yakınıma gel. Anneme mesela geldi, aradılar ama annem ayıktığı için vermedi bilgilerini.
Peki böyle falcı olarak, tencere tava satıcısı olarak falan gelen oldu mu? Duydunuz mu hiç?
Daha evlendim, yaşamadım da. Bilmiyorum, annemgilin o tarafta çok oldu ama.
Çevrenizde oldu yani.
Oldu oldu. Hı hı.
Teşekkürler.
Tike takımı satıyorlardı.
Evet.
Öyle yaptılar yani.
Dolandırıcı.
Dolandırdılar.
Ev sahibi. Heh.
Tamam, gel.
Maske de takabilirseniz. Merhabalar, iyi günler.
Merhaba, iyi günler.
Biz Adana Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Şube Müdürlüğü'nden geliyoruz.
Hı hı.
Kapı kapı böyle vatandaşlarımızı geziyoruz.
Hı hı.
Aile güvenlik rehberi dağıtıyoruz.
Evet.
Bir de bu kapıdan satıcılar geliyor.
Hı hı.
İşte bu satıcılar içeriye mesela davet ediyor vatandaşlarımız.
Hı hı.
İçeride işte sağa sola falan bakarken satıcılar daha değişik şeyler çalabiliyorlar evden.
Evet. Hı hı. Hı hı.
İşte falcı adı altında fal bakmaya geliyorlar.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra işte bir su istiyorlar, ne bileyim herhangi bir şey istiyorlar. İçine bir şey katıyorlar, uyutuyorlar.
Hı hı.
Birçok vatandaşlarımız maalesef mağdur durumda kalıyor.
Evet.
Bunlarla ilgili biz de vatandaşlarımızı bilgilendiriyoruz.
Hı hı. Evet. Sağ olun.
Şöyle de aile güvenlik rehberi verelim size.
Hı hı.
Bu tip kapıdan satışlarda evimize özellikle kimseyi davet etmeyelim.
Yok, almıyoruz kimseyi.
İçeri almayalım. İyi günler. Yani bir şey yapabilirler.
Kapıdan da bir şey almıyoruz zaten. Almıyoruz içeri kimseyi. Teşekkür ederim. Bilgi verdiğiniz için.
Polis uyarıyor sizi dolandırıcılara karşı.
Bilgi verdiğiniz için çok teşekkür ederiz.